Günaydın çocuklar. Bakın sabah oldu. Amine şu an uyuyor. Hadi gelin hep birlikte Amine'yi uyandıralım. Amine. Günaydın Amine.
Günaydın anneciğim.
Sabah oldu. Bak havaya. Amine şimdi seninle güzel bir sabah sporu yapalım mı?
Yapak.
Üstümüzü değiştirelim, spora gidelim.
Tamam. Tamam.
Yaşasın. Hava nasıl? Kokla bir bakayım bir havayı. Mis gibi değil mi?
Ama bak şurası ya.
Mis gibi hava. Çocuklar şimdi biz Amine ile hazırlanıp sabah sporuna çıkıyoruz. Hadi gel Amine.
Tamam geliyorum. Hoppa.
Biz şimdi hazırlandık, bahçemize çıktık. Amine hazır mısın?
Hazırım.
Duymadım.
Hazırım.
Duymadım.
Hazırım.
Şimdi olduğumuz yerde yürüyelim. Yürü. Belimizi çevirelim. Çevir belini. Daire çizelim. Çevir, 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 çevir. Çevir, çevir, çevir. Aa Amine ağaçtaki elmalara bak. Topla bakayım elmaları. Topla. En yüksektekileri ben toplayacağım. Zıpla.
Hayır.
Hayır ben. Zıpla. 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 Şimdi eğilip kalkalım. Eğil, kalk. Eğil, kalk.
Eli kalk.
Eğil, kalk.
Kalk.
Ah bacaklarımız ağrıdı. Biraz bacaklarımızı çekelim. Çek bacaklarını.
Bir, iki, üç, dört.
Çek, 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 çek. Bir, iki, üç, dört.
Üç, dört.
Bir, iki, üç, dört.
İki, dört,
Şimdi yana açalım. Aç yana. Hop. Bir, iki, üç, dört, beş.
beş,
Şimdi diğer bacak. Bir, iki, üç, dört, beş.
beş, üç, dört,
Birazcık da ellerimizi hareket ettirelim. Aç, kapat, aç, kapat, aç, kapat, aç, kapat.
altı, kapat, kapat, kapat.
Kollarımızı çevirelim. Sanki denizde yüzüyor gibi. Hadi yap. Yüz. Denizden balıkları ben toplayacağım.
Ben
Hayır, ben toplayacağım.
Ben tapmadım ben. Sen bakalım.
Aa, Amine topladı. Tüh ya. Şimdi ne yapalım Amine? Boynumuzu çevirelim. Çevir boynunu.
Ben boyumu
Çevir. Ah, gözlüğün düştü. Çevir, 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 çevir. Amine şimdi yorulduk sanki biraz ya. Ne yapalım? Sanki karnımız da mı acıktı?
yapalım.
Karnından guluk guluk diye sesler mi duyuyorum? Ne diyor senin karnın?
Guluk guluk diyor. Bir hadi sporumuz bitti. Şimdi bir tane de kaydıraktan kay bakalım. Hadi burada oyna birazcık.
Bir, iki, bir, iki, sıfır, araba, sıfır,
Evet, sporumuzu da yaptık. Yaşasın ya, sağlıklı olduk değil mi Amine? Şimdi güzelce kahvaltımızı da yaparız.
araba.
Aa Amine sanki ıslak burası. Tüh ya, kayamayacağız ya. Bak Amine, ıslanmış burası. Neyse kuruyunca kayarız, olur mu? Hadi birazcık koşalım mı? Seni yakalayayım mı?
Tamam.
Tamam. Tüh ya, burası da ıslanmış Amine. Ne yapacağız peki? Başka zaman kayarız. Kuruyunca kayarız değil mi Amine?
Sen yakar ya.
Seni mi yakalayayım? Geliyorum Amine, geliyorum Amine, geliyorum.
Geliyor.
Motorcu Amine geliyor. Motorcu Amine beni ezmeye çalışıyor ama annesi kaçıyor. Motorcu Amine beni ezemez. Hayır gelme Amine, ezme beni. Ezme kız. Aa, ayağım. Ayağım ezdi. Motorcu Amine düştü. Motorcu Amine düştü. Motorcu Amine şimdi skuterına binmeli bence. Aa o ne? Amine o ne? Sinek.
Anne sen ele.
Ben elleyemem. Sen elle. Elle de uçsunlar. Hadi elle uçsun.
Hayır, ben de geleyim.
Tamam. Gelmez, o havaya doğru uçar. Elle.
Sen ele.
Ben elleyemem. Sen elle.
Hayır, sen ele.
Hayır ben elleyemem. Sen elle bakayım. Ay.
Hayır, sen ele.
Elle. Hayır ben elleyemem. Sen elle.
Hayır, sen ele.
O zaman ellemeyelim, boş ver. Amine bence skuterına bin şimdi.
Hayır.
Skutercı Amine geliyor yapalım. Motorcu Amine gidiyor. Nereye gidiyorsun? Motorcu Amine. Beni de bekle. Ben de bineceğim arkana. Bineyim mi? Arkana bineyim de beni de gezdir. Kaçma motorcu. Çok mu komik? Niye gülüyorsun? Ha?
Aa!
Aa, ne gördün?
Çiçek.
Çiçek. Çok güzel değil mi?
Evet, ben eleyeceğim.
Oy, bu cansız bir çiçek. Çok güzel.
Ben eleyeceğim.
Elle. Ay Amine, hadi düşersen.
Cansız bir çiçek.
Ay güzelmiş.
Güzelmiş değil mi? Beğendim.
Ben de beğendim.
Evet.
Mesela yine düştü.
Motorcu Amine tekrar geliyor. En iyisi ben kaçayım. Motorcu Amine gelmeden kaçayım.
O da gelmiyor. Gidiyor. Gidiyor, gidiyor.
O motorcu Amine yavaş. Ayağımı eziyordu motorcu Amine. Yavaş. Motorcu Amine. Aa, ayaklarım. Motorcu Amine ezecek ayaklarımı. Aa. Tamam, bu kadar yeter. Manzaralı parka geldik. Hadi kay bakalım bir. Arkadaşlarına denizi göster Amine. Deniz nerede?
Burada.
Nerede deniz? Bir kay bakalım. Haniymiş deniz ya? Dalga sesini duyuyor musun Amine? Dalga sesini duyuyor musun? Bugün parka Ayşe'yi de getirdik. Amine, Ayşe'yi de tanıştır arkadaşlarına, gel. Bak. Ayşe'ye bakın arkadaşlar. Amine, Ayşe'yi almadın. İyi, Ayşe o zaman salıncağa otursun. Salıncakta sallansın. Gel o zaman çabuk. Amine nerede? Vay, Amine gemiye binecek şimdi. Amine gemiye biniyor. Ben de bineceğim gemiye. Gemiye bineceğim ben de.
La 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 la.
Ben de geleceğim.
La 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 la.
Mavi kaydırak turuncu ama mavi ıslak. Turuncudan kay hadi. Amine deniz çok güzel değil mi? Evet. Ah Ayşe yakala. Hop. Ay düştü yere.
Olamaz.
Hemen veriyorum. Al Ayşe'yi. Aa, almadı. Seni gidi seni. Ben de kaymak istiyorum.
Hayır.
Ayşe'yi kaydır o zaman. Yakala. Ama kaydır, tamam mı? Hadi al bakalım.
Baba.
Ver bana, al sen. Gel biraz da denize doğru gidelim mi?
Tamam.
Denize gidelim, gel ilerle gel. Bakalım. İlerle. Balık görebilecek miyiz acaba Amine? Amine deniz. Aa o ne? Dur Amine, beni de bekle. Amine yaklaşalım biraz daha. İlerle. Evet kum.
İlerle biraz daha. Amine yavaş. Amine ayaklarını ıslanacak. Amine gel kaç kaç. Amine ayaklarını ıslanacak, kaç. Amine kaç kaç kaç. Amine ayaklarını ıslanacak, kaç. Amine ile biz denize geldik. Amine bir daha gel. Ayaklarımızı sokalım gel. Gel. Ayaklarımızı sokalım gel. Amine ile biz denize geldik. Amine kaç kaç kaç. Dalga geliyor. Amine, aa, ıslandı Amine kaç. Tüh ya, Amine'nin çorapları ıslandı. Ne yapacağız şimdi? Amine'nin çorapları ıslandı. Amine hayır gel gel gel. Kaç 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 geliyor geliyor. Kaç. Kaç.
Anne bu ne?
Aa, bilmiyorum ki taş mı ne Amine o? Yoksa bir balık mı? Aa Amine kaç kaç dalga geliyor. Kaç. Hadi şimdi parka gidelim olur mu? Amine parka gidelim kaç.
Burada gidecek.
Orada Ayşe var. Aa kaydı.
Sen kaldı.
Sıra Amine'de. Ters kaydı. Ayşe ters kaydı diye Amine de kayıyor. Vay Amine. Hadi bay bay.
Amine Hafsa.
Amine şeker.
No.
Hamburger.
No.
Mikrofon.
No.
Ozmo.
No.
Bebek.
No.
Balon.
No.
Telefon.
No.
Amine kitap.
Yes.
Aferin sana. İnek parmak, inek parmak neredesin?
Buradayım. Buradayım. İşte buradayım.
Kedi parmak, kedi parmak neredesin?
Buradayım. Buradayım. İşte buradayım.
Köpek parmak, köpek parmak neredesin?
Buradayım. Buradayım. İşte buradayım.
At parmak, at parmak neredesin?
Buradayım. Buradayım. İşte buradayım.
Koyun parmak, koyun parmak neredesin?
Buradayım. Buradayım. İşte buradayım.
Çok güzel oldu.